Konyaspor transfer listesinde yer alan Danijel Aleksic ile görüşmelerini sürdürüyor. Başakşehir'in başarılı orta sahasını renklerine bağlamak isteyen yönetim bu konuda tüm şartları zorluyor. Turuncu lacivertli formayla 6 sezon geçiren Sırp futbolcu istikrarlı grafiğiyle 7'den 70'e herkesin beğenisini toplamıştı. Yeni sezon öncesinde orta saha kurgusunu daha da güçlendirmek isteyen Konyaspor, teknik direktör Ali Çamdalı'nın raporu doğrultusunda Başakşehir'in başarılı 10 numara oyuncusu Danijel Aleksic'i listesine almıştı. Yeşil beyazlı kurmaylar Sırp futbolcuyla yapılan görüşmelerde olumlu sonuçlar alırken futbolcuyu kısa süre içerisinde şehre davet edeceği öğrenildi. Danijel Aleksic tarihler 30 Nisan 1991'i gösterdiğinde günümüzde Hırvatistan sınırları içerisinde yer alan Pula'da dünyaya geldi. Aslen Sırp olan Aleksic futbola Hırvatistan ekiplerinden Vojvodina'da başladı. Sırasıyla İtalya'dan Genoa, Fransa'dan Saint-Étienne, İsviçre'den Gallen'de forma giydi. İlk olarak 2018 yılında Yeni Malatyaspor'a transfer olan Aleksic burada Türkiye kariyerine başladı. Sırp oyuncu Malatya ekibinde geçirdiği sezonun ardından Suudi Arabistan takımlarından Al Ahli'ye transfer oldu. 2019 yılında Başakşehir'e transfer olarak yeniden Türkiye'ye dönen Aleksic, 6 sezon boyunca turuncu lacivertli formayı terletti. Başakşehir formasıyla çıktığı resmi müsabakalarda 37 gol atan Sırp futbolcu 10 kez de takım arkadaşlarına gol sevinci yaşattı.